Sevgili dostlar, Kuantum Hayat eğitimlerine ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok özel bir yolculuğa çıkıyoruz. Hepimizin içinde muhteşem bir ışık var ve bu ışığı keşfetmenin tam zamanı. Düşünün, kendinize koyduğunuz sınırlar aslında ne kadar gereksiz. O iç sesiniz sürekli yapamazsın diyen o sabotajcı ses. Artık ona dur deme vakti geldi. Bu tamamen sizin elinizde ve bu an o değişimin başlangıcı olabilir. Şimdi sizden bir şey istiyorum. Gözlerinizi nazikçe kapatın ve derin bir nefes alın. Şu cümleyi içtenlikle tekrar edin. Kendi kendimin en büyük destekçisi olmayı ve içimdeki gerçek gücü için kullanmayı seçiyorum. Boşluğa kendi hedefinizi ekleyin. Bu cümleyi gerçekten hissederek, kalbinizden gelerek söyleyin. Unutmayın, yaşamınızdaki her durumun sorumluluğunu aldığınızda muazzam bir güç kazanıyorsunuz. Çünkü siz değiştiğinizde tüm evren sizinle birlikte değişiyor. Bu değerli bilgileri faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Birlikte çok daha güzel yerlere ulaşacağız. Sevgiyle kalın.